Selam Millet, Three Talk kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Palabıyık. Bugün karşımda Can Kemer var. Can bugün hangi şarkıcının kulise gideceğine karar verecek? Sor bakalım başlasın.
Başlasın.
Ajdar mı, Ciguli mi?
Ajdar.
Ajdar mı, Sezen Aksu mu?
Sezen Aksu.
Sezen Aksu mu, Yıldız Tilbe mi?
Yıldız Tilbe.
Yıldız Tilbe mi, Ahmet Kaya mı?
Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya mı, Müslüm Gürses mi?
Burası Şampiyonlar Ligi gibi. Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Ceza mı?
Aa. Müslüm Baba ya.
Müslüm Gürses mi, Sagopa mı?
Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Lvbel C5 mi?
Ya Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Çakal mı?
Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Azer Bülbül mü?
Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Hadise mi?
Hadise.
Hadise mi, Gülşen mi?
Gülşen.
Gülşen mi, Sıla mı?
Gülşen.
Gülşen mi, Ezel mi?
Ezel.
Ezel mi, Simge mi?
Ezel.
Ezel mi, Şehinşah mı?
Şehinşah.
Şehinşah mı, Hidra mı?
Hidra.
Hidra mı, Ados mu?
Hidra.
Hidra mı, Cem Adrian mı?
Çok zor. <laughs> Cem Adrian.
Cem Adrian mı, Mert Demir mi?
Cem Adrian.
Cem Adrian mı, Mabel Matiz mi?
Mabel Matiz.
Mabel Matiz mi, Ferdi Tayfur mu?
Mabel Matiz.
Mabel Matiz mi, Mor ve Ötesi mi?
Mor ve Ötesi.
Teşekkürler Can.
Sağ olun. Ajdar mı, Ciguli mi?
Ciguli.
Ciguli mi, Sezen Aksu mu?
Sezen Aksu.
Sezen Aksu mu, Yıldız Tilbe mi?
Sezen Aksu.
Sezen Aksu mu, Ahmet Kaya mı?
Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya mı, Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya mı, Ceza mı?
Ceza.
Ceza mı, Sagopa mı?
Ceza.
Ceza mı, Lvbel C5 mi?
Ceza.
Ceza mı, Çakal mı?
Ceza.
Ceza mı, Azer Bülbül mü?
Azer Bülbül.
Azer Bülbül mü, Hadise mi? Çok zor değil mi?
Hadise.
Hadise mi, Gülşen mi?
Hadise.
Hadise mi, Sıla mı?
Hadise.
Hadise mi, Ezel mi?
Hadise.
Hadise mi, Simge mi?
Hadise.
Hadise mi, Şehinşah mı?
Hadise.
Hadise mi, Hidra mı?
Hadise.
Hadise mi, Ados mu?
Hadise.
Hadise mi, Cem Adrian mı?
Hadise.
Hadise büyüktür hepsinden mi?
Hepsinden. Ne sayarsan say, Hadise en büyük.
Teşekkürler Aras.
Ben teşekkür ederim. Hadiseye selam söylüyorum. <laughs> Ajdar mı, Ciguli mi?
Ajdar.
Ajdar mı, Sezen Aksu mu?
Sezen Aksu.
Sezen Aksu mu, Yıldız Tilbe mi?
Yıldız Tilbe.
Yıldız Tilbe mi, Ahmet Kaya mı?
Yıldız Tilbe.
Yıldız Tilbe mi, Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Ceza mı?
Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi, Sagopa mı?
Sagopa.
Sagopa mı, Lvbel C5 mi?
Sagopa.
Sagopa mı, Çakal mı?
Sagopa.
Sagopa mı, Azer Bülbül mü?
Sagopa.
Sagopa mı, Hadise mi?
Hadise.
Hadise mi, Gülşen mi?
Hadise.
Hadise mi, Sıla mı?
Sıla.
Sıla mı, Ezel mi?
Sıla.
Sıla mı, Simge mi?
Simge.
Simge mi, Şehinşah mı?
Simge.
Simge mi, Hidra mı?
Simge.
Simge mi, Ados mu?
Simge.
Simge mi, Cem Adrian mı?
Simge.
Simge mi, Mert Demir mi?
Tabii ki de Simge.
Simge mi, Mabel Matiz mi?
Sorman hata Simge.
Simge mi, Ferdi Tayfur mu?
Ferdi Baba.
Hani Simge'ydi?
İkisi ayrı ama. <laughs> O babamız.
<laughs> Ferdi Tayfur mu, Mor ve Ötesi mi?
Mor ve Ötesi.
Teşekkürler Alihan.